Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Tek renkli yeşil bir yazmanın üzerine yapacağım modelimi. İplerimin renk numaralarını vereyim. Kaplan 495 numara. Altın Başak 874 numara ve sarı rengim Yabalı 742 numara. Tığımı da 21 numara kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, öncelikle yazmamla aynı renkte olan yeşil ipimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Herhangi bir tığ battıya batıyorum. İpimi buraya bir sık iğne ile sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Sıradaki tığ battıya kapadım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 tane gördüğünüz gibi tığ battısı ilerlemiş olduk. Burada küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa tığıma ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batıyorum. 2, 2. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tığ battıya batıyorum. 2, 2. Bu tığ battının içerisine 3 tane trabzan yapacağım. Ve son olarak diğer taraftaki sık iğnenin tepesine de ikili bir trabzan. Toplamda 5 tane oldu. Şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girerek 2, 2. Bir defa tığıma ipimi alıyorum. İkisini bir, ikisini bir çıkıyorum. İkili trabzanlar oluşturuyorum buraya. Başlangıçtaki zincirimi de sayıyorum. 1, 2, 3, 4 oldu. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 2 zincir çekiyorum. Bunu 15. olarak sayıyorum. Hatta 3 zincir çekelim. Tekrar dibine kapadım. Bununla 15 oldu. Burada yine küçük bir örümcek yapıyorum. Bir tığ battısı bıraktım. İkinciyi sık iğne ile kapatıyorum. Çiçeğimizin gövdesi bu şekilde. Burada 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Tekrar 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. 3 zincir. Bir sonraki tığ battıya kapadım. Arada 3 tane tığ battısı boş bırakıyoruz. Tekrar küçük bir örümcek yapıyorum. Bir defa tığımı ipimi aldım. Bir tığ battısı bıraktım. Hemen yanındaki sık iğnenin tepesine batarak buraya ikili bir trabzan yapıyorum. Hemen yanındaki tığ battıya batıyorum. 2 2. Üçüncü trabzan, 4, 5.'yi diğer taraftaki sık iğnenin tepesine batarak yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir modelimi çevirdim. Birinci trabzanın tepesine sık iğne ile kapadım. 1, 2, 3 zincir çektim. Modelimi çevirdim. Bir defa tığımı ipimi aldım. Oluşturduğum yuvaya girerek 2, 2. Bir defa tığımı ipimi alıyorum. 2, 2. Buraya yine birazcık hızlı yapacağım. Toplamda 15 tane trabzan yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Bu da 15. trabzan oluyor. Tekrar küçük bir örümcek yapıp bir ikinci tığ battıya kapatıyorum. Bir zincir. Evet, gördüğünüz gibi çimenimiz bu şekilde ilerliyor. Ben hemen iki tane daha çimen yapacağım kamera arkasında. Evet, gördüğünüz gibi çimenimi birazcık daha çoğalttım ben. Hemen mor rengimi aldım. Bir tane zincirimi oluşturdum. Modelimin ters tarafını çeviriyorum öncelikle. Bakın birinci zincirin arasından giriyorum. Buraya ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, Evet, burada ilk başta üçüncüye batacağım. 1, 2, 3. Trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye batıyorum burada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncü trabzanın tepesine kapatıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3 oluyor zaten. En baştaki zincirin arasından girdim, kapadım. Bir zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya giriyorum. Buraya bir sık iğne yaptım. Devam ediyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diğer yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bir sonraki araya giriyorum tekrar bir sık iğne ile. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Sonuncu yuvaya geçiş yapıyorum bir sık iğne ile. Buraya da aynı şekilde 2, 3, 4, başlangıç ipimi alttan yürüteceğim. 5, 6, 7 ve 8. Son olarak başladığım noktaya bir sık iğne yaparak orada bitireceğim. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi burada kesiyorum.
Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben diğer çiçeklerimi de kamera arkasında tamamladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten güzel ve değişik bir model oldu. Ben hiçbir yerde görmedim. Kendim tasarladım. Bence yapılabilecek gayet güzel bir model. Şu anda tek renkli bir yazmaya çalıştım ben ama isterseniz tek renkli, isterseniz desenli yazmalarınıza yapabilirsiniz. Şu anda ütüsüz elimden çıktığı gibi sizlere gösteriyorum. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirimlerinizi tüm olarak aktif hale getirirseniz yeni attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.